Bana bak Ekin.
Evet.
Yere çekme Ekin ama yere çekiyorsun sen.
Türkçe diyoruz.
Yok yok, şeyi çekiyorum, azar çekiyorum.
Sen ekranı çek, Türkçe mi? Böyle mi? Neye basıyoruz? Ben de kırmızı yapıyor.
Dur lan. Ha.
Ya şimdi dur ya, dur ya. Olmadı. Dur. Kanka. Dur. Şimdi senin şeyi şuraya geç veya şu başkasını seç işte. Ha. Tamam şimdi olur.
Şu an senden mi seçiyorum
Bir dakika.
Bas.
Abi niye olmadı senin?
X'e bas. X'e bas.
Dur dur. Seninki yine gitti. Dur. Ne alalım? Ne oldu? Dur bakayım. Ya bir verir misiniz abi? Bir türlü halledemedim.
ben? Ekim abi yere çekiyor. Ekim abi.
Ya şunu 2 dakika sen bir tutsana.
Evet arkadaşlar ben tutuyorum.
Ha, tamam.
YouTube'a yollayacağız mıyız?
Şimdi sana bir de bunu açıklamayayım.
PES oynayacağız.
Bir yerden daha açık oturum aslında.
Ona gir.
Allah. Tamam buna Ay üçüncü kişi geldi gibi ama rengi değişti sadece. Üçüncü şeye girdiğim için ama bir şey değişmedi sonuç olarak.
Lan benim niye kırmızı?
Allah Allah. Renk mi beğendireceğiz şimdi ya? <laughs> Allah Allah. Başka bir sekmeye geçersem 30 saate alacak hadi. Allah Allah.
Abi ver Memo Allah aşkına.
Ya yine seninkinin ışığı gitti arkadaşım.
Ben biraz
Al Memo.
Seninki
Abi sen tek açmışsın Ekin.
neyi? Tek mi?
Hmm.
Ya şeyin Memo'nun da bağlanması lazım da bağlanmadı. Ha. Ha. Şimdi ya arkadaş oturum hesabını farklı bir şey aç.
Geç.
Olmadı, yine olmadı.
Ha Memo Allah aşkına.
Ya ne oldu <laughs> arkadaşım, kafayı yiyeceğim. Hepsi açık normalde oturumların. Birini
İki düğmeye bas diyor.
yine olmadı ki.
Bekle. Abi bunu yanıp sönüyor ya. Çıkar şunu bir. He? Oldu be.
Oh, oh be.
Benimki oldu mu?
Şimdi hangisine göreceğiz?
Bekle. Dur. Hiçbir şey değil.
O oldu kırmızı.
Tamam bekle.
Ya oh be.
Bu ne lan?
Arkadaşlar tekne hasarlığı sonunda geçirdik gibi.
Kara öküz spor. Ben. Hah. Dur.
Dur.
X'e bas.
Dur.
Seçtiğinde.
Ha?
X, X de. Tamam. Ben bu formayı seçtim. Hazır de X de.
X'in.
Hadi bakalım. Ama kollar bazen vurmayabilir.
Gomis'e bak. Bu ben miyim lan?
Hı hı. Hadi bak maça başlıyoruz Memo.
Bakayım ben oynamayı bilmiyorum.
Kanki bak.
Sinan.
X pas atıyor. Kare şut atıyor. Yuvarlak orta açıyor. Üçgen de ara pası veriyor.
Tamam ben yaparım.
Böyle de hareket ettiriyorsun adamları. Ama bazen şut çekmeyebilir, ona bakma. Yani şut çekemez o kol galiba. Al.
Ya. Muslera Bey, Muslera Bey. Lan niye ben gitmiyorum? Lan kale bozuk. Gomis attı. Uğurcan Çakır sen adamın dibisin Uğurcan.
Az kala gol atıyordum ha.
Yok dur dur. Uğurcan kurtarmamış. Lan bu Uğurcan mı?
Onur oğlum, Uğurcan değil. İstersen Uğurcan'ı koy.
Yok yok.
Dur bakalım.
Ne oldu?
Bak sen bu Trabzon'usun, ben de bu şeyim.
Tamam ben onları...
Belhanda inan mı? Abi Gümüşoğlu ne? Lan bari İrfan Can Kahveci. Fenerbahçe'ydi. Kore'yle.
Ahmet Çalık ölmemiş miydi?
Ha?
Ahmet Çalık duruyor ama.
Hani nerede?
Çalık.
Ay, Çalık yazıyor. Ahmet Çalık o.
Hani?
Evet.
Çalık var ya aşağıda.
Şeyde.
Nerede oğlum?
Aşağıda aşağıda.
İn aşağı sen. İn.
İn in ha. Oh be, şu aşağı in ha orada.
Aşağı Çalık dedi, Ahmet Çalık işte.
Aa!
Ahmet Çalık o.
Hı?
E,
Forvet mi oynayacağız? Lan Ahmet Çalık'ı kaleye koysan ne olur acaba?
Aa. Tamam.
Hadi başla.
Kimi yerine koyalım? 74'lük. Yine Tolga Ciğerci olmaz.
Durucu yok.
Rodrigo.
Dominik yokuştu.
Buraya koy daha iyi. Tamam.
Yazılmış. Şey.
Tamam.
Lan bizde Bakasetas da yok. X'e mi basıyoruz?
Yuvarlığa bas.
Lan bizde Bakasetas da yok.
Hadi bakalım.
Bak çalık orada. Çalık seni gördüm çalık.
Senin gibi çalığı böyle. Mertens. Gol.
Bak beni vurmuyor işte. Öyle bir sorunum var PC'nin. Seni vuruyor mu?
Abi. Ben bakmadım ki.
Bak beni vurmuyor.
Ben bakmadım. Ah. Hadi.
Arkadaşlar kollarda bazen sıkıntı oluyor.
Hocam korner.
Sen yaptın avut. Bak lan.
Ne yapalım?
Kalenin içindeyim.
Gol.
Bak vurmuyor bak. Vurma tuşu ama vurmuyor. Kolun sıkıntısı var.
Bozulmuştur şey o zaman.
Bir ver bakayım senin vuruyor mu? Dur. Bak senin de vurmuyor.
O zaman pas atarak gol atacağım.
Yok. Kendin yürüyerek gol atacağım vallahi. Anca yürüyeceksin ya. Kaleciyi çalmayacaksın yürüyerek. Ya da maç helal kardeş.
Ne oldu?
Faul yaptım. Ne diyor? Hedef açıklama kapanma. Pas alanı değiştir. Kamerayı değiştir. L3 nerede ana? L1. Bir şey diyeceğim. L3 nerede ki?
Lan bakayım. Oy!
Oğlum ben
Adam ne biçim yaptı lan?
Muslera daha iyi ama. Bunlar
Kerem'de. Kerem bu.
Kerem değil oğlum. Olmuş. Hani abi Sneijder ya.
Icardi bile yok.
Bak bu 2018 2018.
2018 mi?
Evet. Bu PES 2018 FIFA 2 2018 olduğu için The FIFA.
Ben de alsam mı lan PlayStation böyle FIFA falan?
Aferin. Aferin.
Adama bak. Arkadaşlar Trabzonlu. Faul hocam.
Hoca Galatasaraylı, aferin hoca.
Lan bu kendiliğinden titreme yapıyor.
Ya abi ben niye atamıyorum golü ya Allah'ım ya.
Ben sanki çok hatırlıyorum.
Abi ben bir şey diyeceğim, benim kollarım mı değişti?
Kerem attı.
Bak vuramıyorum işte, sıkıntı o.
Ama benimki iyi oynuyor.
Sen seninki iyi oynamıyor.
X'e basınca pas atıyor.
Benim şu an sana 3 tane gol atmam lazımdı. 3'ü de boş gitti. Niye? Çünkü düğme çalışmıyor.
Aa, ne yapıyorum ya?
Adar, bu arada 0-0 bitirme şansı var mı maçın?
Var kanka.
Ha.
Zaten şimdi ilk yarı bitti.
Öğle arası.
Dakikalar 3. Bak ilk yarı bitti.
Hah.
Dur bakalım değişiklikler nasıl oldu.
Şut sıfır şut. Maça devam ete bas. Delireceğim.
El ele tutuştum. Umuştu el ele tutuştum. Sen benim çocuğum, çocuğum çocuksun.
Çocuğumu şimdi başlıyorum. Bugünlerin kırmızısı benim. Boş kale hadi. Benim kaleciye bak. <laughs>
Aha, kaleci sakin ol diyor.
Kaleciye bak.
Kaleci Uğurcan Bakır. At. Roke at. Gel. Geç. Koke ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsun Koke ya?
Ara pas vereceğim.
Elleri.
Oo.
Belhanda çıktı.
Gol olsa.
Oy! Dikkat çeken oyuncu Belhanda. Nasıl?
Bu arada gol olsaydı yok artık derdim. Kıvrak TS mi? TS'nin adı mı değişti? Ama Ahmet Çalık öldü ya.
El ele tutuşup.
Çok üzüldüm bu arada.
Hocam faul.
Ha, ne faulü lan? Hadi Jackson oynamayın. Şuna bak. Gol geliyor mu? No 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 no.
Muhammed kaç 0 yendin?
Abi!
Muhammed'i kaç 0?
Benim kolum değişmiş. Eksi. Kare hani vurma tuşu diye.
Hmm.
Daire vurma tuşu oldu benim.
Nasıl?
Oğlum benim düğme değişti desene.
<laughs>
Acaba ara pası ne? X mi acaba?
Bir bak bakayım. Nasıl değişti ki?
Oğlum şaka yapıyorsun.
Hadi bakayım.
<laughs> Vallahi şaka yapmıyorum. Yani
Oo!
<laughs> Ha Memo bir şey yok.
ay.
Kendim bana.
Abdülkadir Ömür gitti Abdülkadir. Topa bak.
Koş. Ama sonra Memo'yla Street Fighter oynuyor.
Lan benim.
Street Fighter.
Ha, o güzel olur bak.
O ne?
Sonrasında Blender çekme yarışı da yapacağız.
Hadi Abdülkadir Ömür ne duruyorsun Abdülkadir?
Ha.
Lan sürede çok çabuk bitiyor ha.
Ha, şimdi iyi izle.
Uy çalıma var.
Ha, ona o nasıl bir şey lan?
Sen anlamazsın.
Faul.
Kim attı?
Sarı kart gelebilir.
Gomis mi yaptı? <gasps> Kırmızı kart.
Şerefsiz. Oyundan çıktı Gomis ya. Neyse.
Gomis'i attım ya öyle.
Gomis yoksa Belhanda atar. Belhanda.
O da kırmızı kart yersen olacak.
Aa, o niye kırmızı kart yesin? Ben bir şey mi yaptım? Aa, o ne yapıyorsun ya? Abi 10 numarasın bir şey yapamıyorsun ya.
Faul vermesi gerekiyordu ama.
Aa, yok Memo sen de ağlayacaksan oynama ya.
Yo sana vermesi gerekiyordu.
Bana da vermemesi gerekiyordu. Niye versin bana?
Sana saçma.
Hocam bak o faul işte. O faul hocam. O faul hocam.
Yedik.
Penaltı. Oy!
Hı?
Ronaldo.
Elmas 3.
Bak ne diyor?
Hadi kaleci.
Vuruşu değiştir diyor. İkinci serbest vuruşu çağırdı. Üçüncü serbest. R1.
Gol.
Eksi.
Oo!
Evet.
Ben de daire vurma tuşu abi. Bir bıraksana ben o bir gol atayım bakalım.
Hayır lan.
Abi bir sus ya.
Hadi gol gelsin.
Sana kaleciyle gol atayım mı?
Ben kaleciyle gol atmayı çok isterdim ha.
Bekle sana ben bir atayım. Hayır.
Kaleciyle çok atar.
Ya, atarım çalım.
Çıktı.
Ne yapayım oğlum, çıktı çıktı. Sonra bir maç yapacağız ama bu Süper Lig'den olmayacak, tamam mı? Ben Real Madrid'im, sen ya Paris ya da
Barcelona mı yapsam acaba?
Premier Lig'den oynayacağız.
Uf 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 gitti.
Tamam.
Bitti mi?
Hayır.
Nasıl ya? Maç bitti. İkinci maç mı yapacağız?
Adamı şimdi Real
Ya Memo bir dur ya oğlum.
Oğlum dur bari part part yapalım oğlum. Çekmez yoksa yani bir şey olur. Bir tane atayım mı?
Ver.
Yarıya ne yapalım kanka?
Dur Ekin.
Kapatayım mı?
Hayır.
Evet.
Tamam.
Yüklenmeyebilir de diye dedim de o yüzden. Maç bitti mi? Ha, maç bitmemiş zaten. O yüzden devam. Tamam.
Sen şu an ne oldu lan?
Maç bitti mi?
Bitti.
Ha. O zaman ben bir dakika.
Son bir... Ha yok yok devam.
Ha?
Uzatmalar oldu.
Devam mı ediyor? Ha?
Uzatmalar oldu.
Uzatma. Ha, yeni maç başlamadı, tamam. Yeni maç başlasaydı kapatacaktım çünkü.
Muhammed de iyi oynuyor muyum?
Ha. Ha oynuyorsun.
Ha?
Ha Memo. Ne yapıyorsun çocuk sen bu bağlantıya? Daha şaka mısın?
Kendisi gidiyor.
Yani gitmiyor kendisi.
Yerde oturduğum için mi acaba?
Ha, bir git Memo ya. Çok komik.
Ekim de gülmeye başladı.
Al. Dur. Senin de ya ben şimdi var ya bir şey diyeceğim.
Ada rekora devam edeceğiz mi senin dediğin bahsettin? Hı?
Oynamayalım. Vallahi PES oynamayalım.
PES oyunu bit sonlandırayım mı?
Hı hı.
Tamam.
Gel.